Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hacker gelmiş oyuna, onu göstereceğim. Gelin beraber bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaşlar, ismi yok. Sıfır beğeni ve bir seviye. İsmi nasıl yok? Bu hacker olabilir mi? Yoksa ha, düşüncelerinizi yoruma yazın. Bu kim sizce? Ben de bilmiyorum gerçekten. Her gün geliyor ve görünüşe göre bazılarının hesabını çalmış. Ama kim çalmış bilinmiyor. Bundan şüphelenenler var çünkü her gün geliyor ve 24 saat burada oluyor. Bir kişi bunu test etmiş. Kanalın ismini bilmiyorum ama izlediğime göre bunun çaldığını iddia ediyorlar. Herkes yorumlara falan yazıyordu. Arkadaşlar dikkatli olun. Gerçekten çok üzüldüm. Hoşçakalın.